Şimdi burayı biraz sıvı gübre atacağız. Holderimizi doldurduk. Bu şekilde arkadaşlar. Kuyruk mili devri şu an otuz dokuz, yani üç bin üç yüz doksan dört yüz arasında. Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün Merlin Flex atmıştık tarlaya. Ondan sonra holderimi ben güzelce yıkadım, temizledim. Ondan ekinleri kontrol ettim. Holderi çıkartmadan önce işte sıvı gübreye ihtiyacı olan tarla var mı diye. Bu arazi var sıvı gübreye ihtiyacı olan. Şimdi burayı biraz sıvı gübre atacağız. Holderimizi doldurduk. Bol suyla güzel bir sıvı gübre uygulaması yapacağız. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Evet, holderin kanatlarını açayım. Kanadı da açayım. Biraz indireceğiz. Tamam. Bu şekilde hallettik. İnşallah iyi bir sonuç elde edeceğiz. Bu tarla deneme tarlası. Bu tarlada orgamineral gübre var. Tiziana ektik. Makarnalık buğday olarak kızıltan var. Onların farkını göreceğiz. Bu gördüğünüz sıra e, Tiziana. Bu alt taraf. Üst tarafta da, üst başta da şöyle göstereyim. Üst başta da e, kızıltan var. E, ortada iki mübzer yeri e, odaklanmıyor. Şöyle odaklayayım. Ortada iki mübzer yeri D A P var. Geri kalan her yer orgamineral gübreyle yapıldı. Rengi güzel ekinin. Ama işte biz bir sıvı gübre uygulaması daha yapacağız. Bakalım e, nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, gerekli şeyleri e, seviyeyi ayarlayacağız. Holderimizde yüksekliğini, işte e, nasıl olması gerektiğini ayarlayacağız. Eğimini ayarlayacağız. Şu an güzel. Hava ilaç atmaya uygun. Dediğim gibi biraz sulu atacağız. Kuyruk milini çalıştırıyorum. Yani bu kolla kuyruk milini çalıştırıp Bismillah diyerek ekin Bismillah başlıyoruz. Biraz daha kaldırayım.
Arkadaşlar sıvı gübreyi hani az atıyoruz veya fazla atıyoruz demeyiz. Sıvı gübrenin bildiğiniz üzere yakma gibi bir etkisi yok. Fazla da atsanız iyi, ola, iyi sonuçlar elde edersiniz. Az atarsanız normal sonuçlar elde edersiniz. Ama dediğim gibi sıvı gübreyi kullanmakta fayda var. Ne olursa olsun. Yani en azından takviye destek veriyor ekine. Dediğim gibi bu tarla bir deneme tarlası kurmuştuk buraya. Arazi. Şu an hızım dört. dört nokta sıfır sıfır kilometre hızla atıyorum. Yani biraz daha yavaş atıyorum. Şu arka tarafta bir büküldü, onu bir halledip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Tazini bir, yani su oranını biraz arttırdım. Biraz bir de arka taraf bükülmüştü. Onu hallettim. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam. Açayım.
Şimdi devam kaldığımız yerden. Ekinlerde sıvı gübre uygulaması gerçekleştiriyoruz. Bakalım. Yani sıvı gübreyi daha önce e, ester yani ester demişim. E, ekin ilacına yani ekine ot ilacı atarken e, atmıştık. Fakat e, dediğim gibi bura biraz zayıf kalmış. E, az kal şeyi, e, ham maddesi biraz az kalmış. O yüzden ben hani ekstra takviye yapıyorum şu an. Biraz daha ekin kendini güçlendirsin diye, biraz daha etkili olsun diye fazla fazla atıyoruz. Bu tarla yirmi iki dönüm arkadaşlar. E, yaklaşık olarak işte e, beş yüz litreye yakın e, su dök, yani su olacak tarlada. Hem de sıvı gübre karıştırdık içine iki buçuk litre kadar.
Devam. Attığımız ekin ilacının faydalarını görüyorum şu an traktörün üstüne baktığım zaman. Köy göçürenler olsun, e, Taraxacum officinalis, yani bu aslan dişi dediğimiz geniş yapraklı e, otlar olsun. Ondan sonra şöyle baktığım zaman başka gördüğüm kangal türlerinden var. E, onlardan var. Onlardan olsun biraz daha şey durumda, yani sararmış ve kurumuş, etkisini göstermiş. Bu şekilde arkadaşlar, e, kuyruk mili devri e, şu an üç yüz doksan dört yüz arasında. E, beş yüz kırk E ile arka tarafı da şöyle göstereyim. Hizayı kaçırmadan yan tarafları bu şekilde. Burası da bu şekilde. Biraz fazla suyla birlikte uygulamamızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, sıvı gübre uygulamamızı gerçekleştirdik. Kanatları kapattım. Şimdi yola çıkacağım. Mazot az kaldı. Mazot bitmeden hemen mazot dolduracağım. Videomun burada sonuna geldim arkadaşlar. İşte sonuçlarını diğer videolarda hep beraber göreceğiz. Önceki videolar ve bundan sonra yeni gelecek videoları görmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.